Ben 5 yıldan beri Harley biniyorum. İlk başladığım makine neydi lan Ozan benim ilk makine? Fortyeight aklıma gelmedi.
Evet, bu hafta geçen haftanın devam videosuyla birlikteyiz. Geçen hafta zaten Furkan'ı görmüştünüz. Furkan diyorum ama abi bu arada sen kaçlısın ya?
92'liyim ben.
Tamam abi demiyorum, ben 92'liyim.
Evet, demene gerek yok.
<laughs> Ama Furkan sen çok irisin ya.
Hepimiz biz sulak yerde yetiştik o yüzden.
<laughs> Karadeniz'den nereli Karadeniz'in?
Karadeniz'den gelince böyle ayağımız hep çamurlanmış. Artvinliyim ben.
Artvin'sin. Tamam.
Artvin Arhavi.
Benim de aile Karadeniz. Benimki o kadar sulak değilmiş abi. <laughs>
Bizimki tam suyun merkezi.
Suyun merkezi ya, öyle. Artvin güzel. Artvin'e gittin mi hiç motorla?
Çok niyetim var. İşte Ozan'ı kandırabilirsem, birkaç arkadaşımı daha kandırabilirsem diye hep böyle bir niyet içerisindeyim.
İki motor, iki Harley diyorsun.
2 seneden beri abi hadi hep Ankara'ya gidiyoruz. Bir gün de Ankara'dan sonra sizi kandırayım, yapıştıralım gidelim şuradan 2 gün daha falan diye. Ama bunun zorlukları şöyle. İşte herkes, ya bu motora sahip olmak da kolay değil ama Ozan mesela çalışıyor. Benim de işim var tabii ki de, ben de çalışıyorum ama ben kendi işimi yapıyorum. Kendi işi yapmamın rahatlığı var ama buna ayırabildiğin zamanın belli bir limitleri var.
Daha rahatsın.
O yüzden maksimuma kadar değerlendirmeye çalışıyoruz ama bir Karadeniz turu dediğim buradan 7 günden aşağı, 7 günden aşağı kurtarmadığı için daha hayal.
10 gün. 10 gün.
İnşallah yakın zamanda yapacağız.
<laughs> Güzel abi. Şimdi Iron Butt günde 1000 kilometre miydi?
Tabii Iron Butt yapacağız.
1600. Ha, 1000 mil.
24 saatte 1600.
Arda bir tam 1600 kilometre.
Ben günde 1200 yaptım. Yani S1000XR'la götüm kalmadı. <laughs> Iron Butt oradan geliyor. Göt artık çelik gibi oluyor. Evet, şimdi videoya bir dönelim. Furkan'ı tanıdık. Furkan, motorun adı ne? Abi ben şimdi bunu neye benzetiyorum? Road Glide'e benzetiyorum.
Evet doğru, kesinlikle.
Road Glide değil mi?
2023 model Road Glide.
Hı hı.
Ben de çok daha yeni sahibiyim. Bu arada Road Glide'ın special modeli bu.
Hı hı.
2 tane modeli var. Bir de Ultra'sı var. Ultra olan da işte arkada çantası oluyor ve birkaç değişik dinamikleri, işte arka süspansiyon biraz daha yüksek oluyor.
Hı hı.
Oturuş pozisyonu ve motorun dinamiklerinde bazı farklılıklar oluşuyor. Special modeli daha çok tutuluyor. Daha alçak, daha yakın ve daha hafif sürebilmek için genelde bu motor çok tercih ediliyor. Ben bu motoru tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi de boyum, kilom ve biraz da zevklerim doğrultusunda hareket ettim. Böyle bir şeye karar vermemde bu dinamikler sebep oldu. Mutluyum. Daha çok yeni sahibiyim. İnşallah daha uzun sürmeyi planlıyorum. Ben aldığım motorları böyle 3-5 ay, 1 sene gibi limit koymuyorum. Ne kadar zaman sonra sıkılırsam, yani en erken 3 seneden önce sıkılıyorum.
Sıkılana kadar.
İşte yani en az 3 sene motora binerim diye düşünüyorum. 3 seneden sonra yorumlarım bambaşka değişir ama bindiğim, oturduğum, yola çıktığım andan itibaren şimdiye kadar bindiğim en keyifli ve en doğru motor bu diye düşünüyorum.
O zaman sana hemen şey soruyorum. Şimdiye kadar ne? Bu en iyisi diyorsun. Bugüne kadar sürdüğüm en iyi motor bu diyorsun.
Evet ya, çeşitli mi?
Bugüne kadar ne sürdün? Neyle kıyaslıyorsun? Çünkü o da çok önemli. Yani şimdi sen abi adam var.
Tabii tabii.
Adam P6'e biniyor. Benim bugüne kadar bindiğim en iyi motor bu diyor.
Tabii tabii.
Adam P6'e binmiş en iyi.
Aynen öyle.
Olabilir. Yani çok beğenmiştir ama sen bunu neyle kıyaslayarak onların içinde en iyisi bu diyorsun.
Evet, ben 5 yıldan beri Harley biniyorum. İlk başladığım makine neydi lan Ozan benim ilk makine?
<laughs> <laughs>
48 aklıma gelmedi. Biraz aynen.
Çok çok derin izler bırakmış. <laughs>
Ya 48'e 3 ay kadar bindim. O kadar böyle kısaydı.
O çok iz bırakamamış o zaman.
Ya bırakamadı çünkü şöyle oldu. O makineyi böyle o kadar hayal ediyorum ki ya. Gidip de böyle hiç üstüne oturmuştum, binmiştim, test etmiştim falan yok. Bir de pandemi döneminde böyle çok sıkıldım, çok bunaldım. Atmam lazım bir şeye. Biraz da kenarda param vardı. Bunu değerlendirmem lazım diye gittim 48'i aldım. 48'i Datça'dan aldım.
Gene Harley 48.
Evet, Harley'in 48. 883'ün bir üst motor bloğu.
Hı hı.
Görünüşü, agresifliği, sesi, her şeyi inanılmaz harika. Çok beğeniliyor. İşte deposu küçük, uzun yol gidemiyorsun. Birkaç eksik yanları var kullanıcıya göre değişen. Ama hiç bana göre bir motor değilmiş. Yani 1.90 boyundaysan 883, 48 ve işte o kasadaki makineler bence 1.90'ın üzerindeki insana küçük kalıyor.
Küçük kalıyor.
Birincisi keyif almıyorsun.
Hı hı.
İkincisi sürüş dinamiklerine uyamıyorsun. Yani konforlu değilsin, istediğin şeyi sağlayamıyorsun, kombinasyonu sağlayamıyorsun. Gaz, sürüş, yatma, kaldırma, tepki, bunlar kesinlikle bu şeyler çok önemli. Yani boyun ne?
Zevk alamıyorsun o noktadan sonra.
Tabii tabii, boyun, kilon.
Bunu zaten zevk almayı biliyorsun.
Aynen öyle.
Yani uygun olmadığın bir yerde gibi hissediyorsun dediğini anlıyorum.
Evet, çok kısa, o yüzden bindim. Yani 3 ay kadar bindim. Sonra o makineyi aslında satmadım.
Sattım gitti.
Kenara aldım.
Ha.
Bir fırsat oluştu. Bodrum'da abimizden bir tanesi işte 2008 Electram var bende dedi.
Hı hı.
Ultra klasik.
Hı hı.
Ben dedi yeni bir Electra aldım, bunu satıyorum dedi. Biz de gruptan gördük, biliyoruz.
Çok basit bir şey soracağım. Sözünü kesiyorum arada, kusura bakma. 2021-2022'ye denk geliyor bu herhalde. Değil mi? Electra'yı ne zaman aldın?
Doğru. 2'de aldım.
Tamam, 2022. Neredeyse 14 yaşında bir Harley mi satın aldığını söylüyorsun?
Evet. Hiç gözümün arkasına bakmadım. Bakmamamdaki sebeplerden bir tanesi, bir kere zaten makine Harley. Bu konuyla ilgili hiç kimsenin aklında hiçbir şey kalmasın.
Hı hı. Harley 14 yaşında da alınır mı?
Hiç sorun yok abi. 14, 24 hiç fark etmez yani.
Hı hı.
Bir tek yaş da değil. Harley'de bence kilometre de fark etmiyor. Bu sadece Türkiye'de böyle abi.
Hı hı.
Türkiye'de insanlar araç alırken, özellikle araba alırken kilometresi ne olmuş, işte kaza yapmış, kalkmış, bilmem ne yapmış, her şeyini çok didik didik ediyorlar. Harley'de öyle değil abi. Harley'de bir kere makine çok sağlam.
Hı hı.
Amerikan bu adamlar bu işi çok iyi yapıyorlar. Bir kere motor sade, mekanik sade. Birçok kişi kendi elinden geldiğince bu işi çözebiliyor ve basit makineler.
Basit.
Bu işi yoğurman, yıpratman çok zor. Hor kullanman lazım. Yağmurun altında, çamurun altında bırakman lazım ki bu makine baktığın zaman gözüne hitap etmeyecek ki ben bu makine hoşuma gitmedi diyeceksin.
Paslansın.
Onun dışında bu makinelerde yaş, kilometre hiç önemli değil yani. Yani hiç gözünün arkasına bakmadan aldım. Bunu alırken de en büyük şeyim Ergun abimiz. Ona da selam olsun. Çok çok yaşça bizden üstün ve teknik bilgisi, teori bilgisi ve Harley'in geçmişiyle alakalı bilgisi inanılmaz fazla.
Bayağı.
Evi var müze gibi. Yani bir gün inşallah çekim gelirsen burada devam edersek Ergun abinin evinde bir çekim yapalım.
<chuckles> Geleyim Ergun abiye de ziyarete gidelim.
İnanılmaz, gerçekten müze gibi bir evi var. Ben motora hiç bakmadım. Motoru zaten biliyorum. Beraber sürmüşlüğümüz var. Hiç üzerine oturmadım, sürmedim ama evine de ilk defa gitme fırsatım oldu. Yeni yeni tanışıyorduk o zamanlar. Abi eve bir girdik. Triplex bir evi var. En alt katını garaj yapmış ve sadece hobi. Orası evinin en altında hobi katı.
Alman disiplinine yetişmiş ve bu kendine prensip edinmiş.
Şu erkeğin hayali bir garajdan bahsediyoruz. Şu an benim kafamda canlanıyor.
Abi kalem bile masanın üzerinde çapraz durmaz mı?
Ha, yeri var.
Bu kadar abi.
Her şey.
Sana o kadar söyleyeyim. Yani her anahtarın, her kablonun, her şeyin bir yeri var.
Maşallah.
Motorların hepsini nizami bir şekilde koyuyor. Hepsinin bakımları düzenli yapılıyor. Hepsini seviyor, okşuyor, gönül bağlamış. O yüzden
Çok basit bir şey söyleyeyim. Gene kesiyor, dağıtıyorum seni ama o motorları bakıma İzmir'e mi götürüyor, kendim yapıyor?
o hiçbir zaman sıfır makine almıyor ve klasikçi.
Aha. Aha, kendisi.
Her motorunun bakımını kendi yapıyor.
Tamam, çok güzel.
Hiçbir zaman hiçbir kimseye muhtaç olmadı. Olduğu zaman yetkili servis değil, onun da İstanbul'da çok yakın çocukluk arkadaşı var, Orçun abi.
Hı hı.
Ona bir alo diyor, oradan parça sağlıyor ya da teknik bir şey söylüyor.
Tamam.
Bu şekilde çözüyor işte.
Bir şekilde çözüyor işini.
Aynen öyle.
Seni başta dağıttığım yere geri götürüyorum abi.
Evet.
<chuckles> Araya bunu sorayım.
Bindiğim motorlardan evet.
Bindiğim motorlarda 2008 Electra'yı Ergun abiden aldın.
Bindiğim motorlar. Evet, 2008 Electra'yı aldım. Ona çok uzun bindim. Yani 3 sene işte 2022'de aldım. Geçen haftaya kadar ona biniyordum.
Hı.
Ondan sonra geçen hafta sattım o motorumu da.
Ne kadar kullandın?
35.000 kilometre kullandım.
48'i aldım. 48'i sevmedin. Electra ile buluştun.
Forty'yi almadım. Electra'da ikinci motorum oldu. O da kaldı.
35.000 kilometre neredeyse 3-4 sene doya doya sürdün.
Evet. Doya doya sürdüm. İnanılmaz keyifliydi. Ona da binerken aynı şeyleri söylüyordum.
Ve onunla o kadar bağlılığına rağmen buna bindin. O dedin bundan kötüydü.
Ya kötüydü demedim. Şimdi motorda kötü değil.
<laughs> Bu benim en iyi bindiğim motor dedin.
Evet.
<chuckles>
Kötü demedim ama gerçekten en iyi bindiğim motordan biri. Electra'yı alırken de bu arada yani her şeyini övebilirim Electra'nın da. En büyük katkı eşimdeydi. Eşimle beraber gittik motora bakmaya.
Hı hı.
Electra'larda kadınlar genelde bu işe hasta oluyorlar. Arkaları koltuk bildiğin yani.
Ha, Electra şu arkada koltuğu olan değil mi?
Tabii. Aynen öyle. Kimin arkada uyumuşluğu var, yemek yemişliği var. Yani o kadar uzun zaman beraber geçirdik ki kadınlar bu konuda şeyler yani konfor varsa her yere geliyorlar.
Biz varız.
Evet, o yüzden çok zaman geçirdik. Genelde artçılı sürüşlerde, touring kasalarda Electra çok tercih ediliyor. Uzun turlarda, işte Avrupa'ya sürüşlerde herkes genelde o yüzden Electra tercih ediyor.
Hı hı.
Ben de çok yurt dışı sürmek istiyordum, uzun yol sürmek istiyordum. O yüzden aldım. Çok kısmet olmadı.
Nereye gittin en uzak?
En uzak
İstanbul'da olsan şey diyeceğim sana. Şile'ye gözleme yemeye diyeceğim. <laughs>
ya Şile'ye gözlemeye yine buradan gidersek yine gitmiş oluruz abi.
Olur, olur.
Bayağı bir yol. Evet, İstanbul'a gittim, Ankara'ya gittim.
Güzel. Gene
Hiç yurt dışı yapamadım onunla. Çocuk oldu. Çocuk olunca eşimle ayrı süremeyince, bu iş artçılı da olmayınca artık bir anda keyif almıyorsun.
Elektra'dan.
Tabii işte eşim katılmayınca bana yurt dışı sürüşlerin hepsi yalan oldu. İşte 2 yaşında oğlum var. Hala beraber süremiyoruz.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Teşekkürler. Hala beraber süremiyoruz.
Artık oğlanı biraz büyütünce
Ama yavaş yavaş başlayacağız. Evet, yavaş yavaş başlayacağız.
İnşallah.
Çok üzüldü Electra'nın gitmesine ama arada da bir tane şeyim oldu. Fatboy'um oldu. Fatboy'da babam benle beraber motor sürmeye başladı. O da eski motorculardan. Bir kazası var, biraz endişesi var, korkuyordu ama benim Sportster 48 sürmeye başlayınca bu dedi bana küçük geldi dedi, bana bir makine alalım.
Hı.
Onu da yine Antalya'dan bir abimizden Fatboy aldık ama o biraz daha şeye çevirmişti. Softail'e çevirmiş makineyi, Heritage'e çevirmiş. Arkada çantalar, önde rüzgarlık, işte sis lambaları falan kendine göre aksesuarlar takmış. Babam da ona bir sene kadar bindi. Ondan sonra Ben de ona arada işte bir kere İzmir yapmışlığım var. Şehir içinde çok kullanmışlığım var. O biraz daha böyle tam şehir içi aralardan kaçayım, biraz daha keyif alayım makinesiydi. Ona da böyle yaklaşık bir 10.000 kilometre kadar binmişliğim var. İşte kıyaslayınca 4-5 tane makineye bindim.
Güzel. Bayağı tecrübem var Harley'de.
Bu 4-5 makinenin arasında evet bayağı tecrübem var. Yaklaşık 50.000 kilometre tecrübem var. Hepsi Harley'le.
Gayet yeterli.
O yüzden gönül rahatlığıyla söylüyorum. Road Glide uzun boylu ve virajdan hoşlanan, evet.
Kişiler için uygun.
Aksiyon seviyorsan, yatmayı kalkmayı seviyorsan kesinlikle ideal bir makine.
Tamam. Kim alsın sorusunun cevabı burada.
Aynen. Kim alsın?
Kim almasın?
Abi kim almasın? Bir kere yine aynı şekilde değineceğim. Boy handikapı var. Ne kadar yere alçak olsa da kısa boylu olduğun zaman bence biraz eksik kalıyorsun makineye. Çünkü makinenin heybeti abi, işte ortada kocaman bir kafa var. Makinenin ağırlığı var. Durduğun yerde geri çekemezsin. İşte kendini çok zorlarsın. Sürüşte çok bir şey değişmiyor aslında. Yani küçük olmak sürüşte belki eksi yaşatmıyor ama durduğun yerde ve trafikte kısa boylu olmak dezavantaj yaratabilir.
Ya zaten evet, yani dar trafikte, şehir içi trafiğinde, dur kalklarda sürekli bu seni yoruyor.
Aynen.
Yani makinenin ne kadar heybet, ne kadar yüksekte olması seni aslında şehir içi konforundan alıyor ama işte senin benim gibi birazcık daha böyle boyu olan adamlar bunu dengeleyebiliyor. Ama ben mesela kendi motoruma bile ilk bindiğimde benimkisi Sport Touring S1000XR, sele yüksekliği bunlardan çok daha yüksek, ağırlık merkezi çok daha yukarıda.
Evet, kesin.
Ben mesela bunlara bindiğimde kendimi çok alçakta ve güvende hissediyorum. Kendi motorumu bayiden eve getirirken o kadar tecrübem olmasına rağmen lan düşecek miyim lan? Sürekli böyle yani böyle 5 derece bile yatırmaya tedirgin oldum ilk sürüşte. Yani şimdi benim mesela bazen arkadaşlarım sürmek istediğinde abi sür ama diyorum, bunun ağırlık merkezi çok yukarıda. Yani benim daha önce kullandığım motorlara göre gerçekten ağırlık merkezi yukarıda. Bunun da yani Harley'leri ben çok kısa süre sürdüm. Kendi Harley'im hiç olmadı. Test sürüşünde sürdüğümde bunun galiba ben yenisini sürdüm. Emin değilim.
Bu bir eski kasası. Bundan sonra bir güncel kasa var. 2024'te güncel kasaya geçtiler.
Tamam, ben bunun güncel kasasını kullandım. Buna dair benim hissim gerçekten bu kafanın durmaya yakın olan trafikte seni böyle bir tedirgin edişi. Ama aynı şekilde de bu kafanın bu heybeti seni rüzgardan çok güzel koruyor. Ben test sürüşünde bu motorun top speed'i olan 180'leri geçtim. İlgili videoda var. Ben asıldım. İstanbul'da tutan asfaltta gidiyor alet. Yani sen şimdi az önce ya bunu çekerken konuştuğumuzda mesela çok basmadın demiştin. Ben böyle 10 dakika sürdüm şimdi ben bastım abi. <laughs> Ben böyle denedim. Çok güzel gidiyor. Yani tahminen onda 117'lik blok vardı. Bu 114 değil mi? Bu 114'lük blok ya ama çok benzerdir.
Evet, 114. Çok benzer. Arasında çok bir fark yok.
Alet gerçekten gidiyor abi.
Gidiyor.
Giderken sana gittiğini hissettiriyor, rüzgar yedirmiyor.
Gerçekten gidiyor.
Şu kafa tasarımı seni böyle yoldayken koruyor. Ya zaten bu böyle çok şehir içi motoru da değil, değil mi?
Değil.
Çok şehir içi motoru değil.
Yani bu uzun. Ya biz de şehir içi çok sürmüyoruz zaten. Makinelerimiz sürekli kapalı garajda kalıyor.
Hı hı.
Biz bir yere gideceksek bir etkinlik düzenliyoruz, bir sürüş düzenliyoruz, bir rota yapıyoruz.
Hı hı.
Oraya gidiyoruz, geliyoruz. Yoksa bu makineler abi zaten işte 10 kilometre, 20 kilometre mesafede süreyim getirdim dediğin zaman bir de onun da dezavantajı var.
Ya ısınmaz bile zaten yani. Makineye de
Yazık yani gerçekten onlar için kullanmıyoruz. Bu uzun yol makinesi.
Phoenix zaten bildiğim kadarıyla hava soğutmalı. Bunda suya dair bir şey var mı?
Yok.
Bu öndeki radyatör bir yağ galiba soğutuyor değil mi?
Yağ soğutucusu evet.
Yağını soğutuyor sadece. Motor bloğunda herhangi bir sıvı soğutma yok.
Yok. Sıvı soğutma yok. Evet. Havayla soğuyor tamamen.
Bunun galiba yenilerinde artık şey getirmişler. Üst kapakta sıvı soğutma var galiba sadece.
Evet doğru.
O hangisinde vardı hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Bir tanesinde vardı.
Evet.
Yani Harley'de o kadar.
Yeni Touring'lerde varmış.
Ha?
Yeni Touring'lerde var.
Yeni Touring'lerde vardı. Yani ben o test sürüşünde çok Harley vardı. Çok şey anlattılar. Yani biraz mavi ekran verdim orada.
Evet.
<laughs> Hangisinde ne vardı kafam karıştı. Abi gayet güzel. Yani ne sorabilirim sana? Ne anlatmak istersin?
Bu kafanın büyüklüğüyle ilgili bahsettiğin için aklıma geldi. Şeyden çekiniyorlar. Kafa çok büyük olduğu için belli süratlerde sağanak rüzgar yediğin zaman işte direksiyonu evet dağıtıyor mu, seni sallıyor mu, yönlendiriyor mu?
Hı hı. Hı hı. Dağıtıyor mu? Tank slipper yiyor mu?
Çünkü yani şöyle baktığın zaman bu motor o kadar rüzgar tutuyor ki sanki şemsiye açmışsın gibi görüntü var. Ama gerçekten aerodinamiği çok iyi. Benim amacım hız yapmak olmadığı için ben 140-160'ı çok uzun yolda geçmeyi sevmediğim için ben hiçbir problem yaşamadım.
Hı hı.
Bence aerodinamik inanılmaz iyi. Hiç kafa titremesi, beni çekmesi, işte rüzgardan yana yaşadığım bir dezavantaj, hiçbir şey yaşamadım. Bence yani düşünülmüş ve başarılı bir mühendislik var diye düşünüyorum.
Mühendislik var. Şey sorayım sana. Bunun sürüş hissiyatı, viraj hissiyatı, peglerini yere ne seviyede sürtüyorsun? Virajlarda nasıl kullanıyorsun?
Ben daha hiçbir yere, bu makinede hiç yere pek değdirmedim.
Ne kadar oldu?
Yani bir ay oldu ama işte 2000 kilometreye yakın sürdüm.
Gene sürmüşsün. Yani bir ayda 2000 iyi de oluyor yani bence.
Sürdüm ama yani hep uzun gittiğimiz için işte yani 3 kere falan bindim 2000 oldu yani.
Hı hı. Ha, düz düz yola gittik diyorsun.
Evet, o yüzden daha alışamadım makineye. Yani maksimum ne yatarı hiç böyle pek sürtemedim.
Bilmiyorsun.
Biraz endişelerim var. Yani makineyi daha tanımam lazım. Elektra kullanıyordum. Dediğim gibi Elektra'nın sürüş pozisyonu bundan biraz daha farklı. İki şase de aynı olsa, Touring şase de olsa ben daha yukarıda ve daha dik oturuyordum.
Hı hı.
Bunda biraz daha işte aerodinamiğinden de belli. Koltuk biraz daha alçak, kolların pozisyonu falan biraz daha farklı.
Bir üzerinde görelim seni ya.
Tam böyle alışamadım. O yüzden biraz daha sürmem lazım tam keyif alabilmem için.
Tam alabilirsin. Ama yani motora tam oturuyorsun ya.
Bir de makine, teşekkür ederim. Makineyi daha yeni aldığım için hiçbir kendi özelleştirmem yok. Kişiselleştirme adına hiçbir şey yapmadım.
Tamamen orijinal.
Evet, muhtemelen gidon değiştireceğim. Çünkü işte uzun boylu olduğum için kollarım çok aşağıda kalıyor.
Hı hı.
Ben şu pozisyonu çok sevmiyorum. Ozan'ın makinede en sevdiğim özellik oturduğun zaman düz ve gerçekten hakimiyetin sende olduğunu hissettiğin için bende o bir şey oluşturuyor. Yani özgüven, bağlantı kuruyorsun motorunla. Ben bunda böyle çok şey olamadım. Yani makineye sanki böyle tam adapte olamadım gibi hissediyorum. Muhtemelen gidonda bir değişiklik yaparım diye düşünüyorum.
Çok kısa bir soru soracağım. Şimdi Ozan'ın videosunda sen dedin ki mutlaka eğitim alın. İleri sürüş eğitimi alın. Hatta kapalı alan eğitimleri alın dedin. Benim bugüne kadar çok eğitim almadım ama aldığım eğitimlerde öğrendiğim şey gidonda kollar kırık olacak. Hatta sana yakın olacak. Şimdi Harley dünyasında bu değişiyor. Sen diyorsun ki daha düz olsun, daha ileride olsun. Bu gidonun o sallanmasında ya da senin ani manevralarında kolların kırık olması, kollar aslında amortisör görevi görmesini sağlıyor. Burada gücü dengelemeni sağlıyor. Benim öğrendiğim kadarıyla.
Ama işte bindiğin makinede çok fark ediyor. Bu bilgiler.
Yanlış biliyorsam yorumda yazsınlar, düzeltsinler.
Evet. Kesinlikle ben de yanlış biliyor olabilirim bu arada. Sadece yorumluyorum. Bence bu bilgiler genelde böyle eğitmenlerin hep belirli motorlarda eğitim verdikleri için öyle. Ozan, evet, işte Ozan bahsettiği gibi hep GS sürmüş ve Adventure sürmüş bir eğitmen gelip sana bunları anlattığı zaman olmuyor.
GS sürüyorsan kolunu böyle koy diyorsun. Hı hı. Harley anlattığı zaman.
Mesela yani biz de hiç Harley kullanmamış bir eğitmenden eğitim aldık. Ondan aldığımız eğitimde biz de çok memnun kalmadık.
Hop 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 hop.
Endişe etme, o öyle. Çok korkarsın. O da Harley'in özelliklerinden bir tanesi. Ben nerede insem herkes hemen atlıyor makineye. Ben inanılmaz alıştım o şeye.
Çok geri bakıyor abi. Sanki şöyle dokunsam düşecekmiş gibi.
Ama onların kilit var şeyinde, ayaklığında ve belli bir mesafe var.
Çok ağır olunca.
O şeyi sağlaması lazım. Biraz ileri biraz geri. Yokuşta bırakırsan biraz geri biraz ileri kayabiliyor. O kayması kilitliyor abi onu.
Ben düşerse mesuliyet kabul etmiyorum abi.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Ben daha hiç yan sehpadan motor devirmedim. Harley'ler bu konuda çok güvenli. Hiçbir sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Ben çok küçük bir şey anlatacağım. Ben ilk büyük motorumu aldım. Fazer 800'ü. Hatta işte Taha ile birlikte İzmir'den aldık. Motoru Bodrum'a getirdim. Kardeşimin YBR 125'i var. Akü bitmiş, tamam mı? Böyle tam hadi dedik ilk gün binelim. Motorumu yan ayakta aldım. Kardeşimin aküsüne bir bakayım. Hani motoru vurdurarak çalıştırayım dedim. Çalıştırdım motoru. Geri bir döndüm abi. Kardeşim motorun üzerinde ve yani tecrübesi yok gerçekten. 800 makineyle gaza dokunsa uçacak gidecek. O zamanlar 17-18 yaşlarında. Tarık motoru düşürürsün derken bu tabii panikle ayaklığa bastı. Atladı motordan, bana doğru gelmeye başladı. Ayaklık açılmamış. Aldığım gün motor böyle tak yattı yere olduğu yerde. Ya o yüzden ayaklığına çok koştum. Motorun böyle olduğu yer düşmesi çok can yakıyor ya.
Tabii yakar. Bir de söylediğin gibi işte böyle bir tecrüben olduğu için, acı bir tecrüben olduğu için insanlar korkuyor bu konuda.
<laughs>
Ben de hiçbir şey yaşamadığım için çok gönül rahatlığıyla rahat rahat kullanıyorum.
Maşallah. Sen kendin bir eğitim aldın anladığım kadarıyla.
Evet, ben eğitim aldım. Biz de eğitim aldığımız hoca Harley kullanıcısı değildi. Ama bize güzel şeyler öğretti. Daha Uğur Ertegün hocadan aldık.
Kimden aldın bu arada? Abi Uğur Ertekin'den aldıysan Uğur Ertekin bu konuda bayağı başarılı bir hoca.
Evet. Tabii tabii, kesinlikle.
Fikret Akkurt var. Ben Şile'de kendi eski motorumla gezerken şans eseri karşılaşıp tanıştım. OMM diye bir dernek vardı eskiden. Bildiğim kadarıyla Uğur Hoca da OMM'den üyeydi. Oradan ayrılıp şimdi kendi okulunu kurdu falan.
Evet.
Gayet tecrübeli birinden almışsın abi. Ve yani o da bir GS kullanıcısı.
Evet, kesinlikle.
O da bu GS'li tayfanın içinden birisi. Ama sen Harley eğitimini ondan aldın ve çok memnun kaldım diyorsun.
Ya biz Harley'in eğitimini ondan almadık. Biz ileri sürüş teknik, teorik bilgi aldık ondan.
Yani.
Zaten bizi motorun üzerinde hiç şey yapmadı. Yani şöyle bineceksin, şöyle ineceksin, gaz şöyle açılır, böyle yatır falan.
Mavi kitabı getirmiştir abi.
Evet abi. Kitabını getirdi abi.
<laughs>
2 gün boyunca bize işte bilgisayardan ofiste hep beraber toplandık. Biz kalabalık bir eğitim aldık.
Hı hı.
Arkadaşlarımızla beraber toplandık. Orada slide gösterileri, işte bilgisayardan çeşitli sunumlar yaptı. Bütün teorik bilgiyi bize orada yansıttı. Arkasından sadece bir gün birkaç saat yine bölünmek zorunda kaldık. Birkaç gruba bölündük.
Birkaç saatlik bir sürüş yaptık ve ondan sonra bitirdik. Ama aldığım bilgiler kesinlikle inanılmaz, beni inanılmaz aydınlattı yani. Ben bilgiyi almadan önce diyordum ki abi ben motor sürmeyi biliyorum. Motor burada, ben buradayım, yıllardır kullanıyorum, bitti.
Biniyorsun gidiyorsun abi.
Bu kadar diyordum yani.
<laughs>
Ama Uğur Hoca geldikten sonra dedim ki biz hiçbir şey bilmiyormuşuz abi. Motora öyle binilmiyormuş. Daha doğrusu motora biniliyormuş ama sen bilmiyormuşsun bindiğini. Öyle oluyor. Ondan sonra çok şey öğrendik.
Bayağı geliştirdim.
Evet.
Ben sana şunu önereceğim sadece. Gerçi Harley ile çok alakası yok ama yani motor en temelinde benzer kurallarla kullanılan arka freni nasıl kullanacaksın, debriyajı nasıl çekeceksin, frenlemeyi nasıl yapacaksın aşağı yukarı benzer şeyler. Honda'nın Safety Türkiye'de bir sürüş eğitim okulu, akademisi bir şey var. Şimdi adını tam nereye adlandırıyorlar bilmiyorum. Yani reklam gibi de değil. Hani ben kendim gittiğimden söyleyebilirim. Orada kendi Honda sana motor veriyor. Yani böyle hiçbir şeyin olmadan gidiyorsun. Ekipmanı veriyor.
Harika.
Motoru veriyor. Sana işte bir günlük, iki günlük belli şeylerde bir eğitim veriyor ve ben mesela iyi motor sürdüğümü düşünerek gidip seviye 3 eğitime misafir oldum diyeyim. Süremedim abi. Bir parkur var, parkuru dönemedim. Yani ben neredeyse 10 yıldır motosiklet kullanıyorum. 100.000 kilometre yakın kullanmışımdır. OMM'den kapalı alan sürüş eğitimi aldım. Onlarla Roadcraft'a gittim, sürdüm. İşte çok farklı yerlerde sürüş eğitimi sürdüm. Yani giderken yolda benim diyen adamı zorlarım diyebilirim. Ama Honda'nın o Japon tekniği dediği şey gerçekten bu dar alanda işte o cimkana mimkana diyorlar ya. Dar alandaki parkurlar, işte o polislere verilen eğitimler gerçekten çok daha zor ve çok ciddi hakimiyet. Motoru hızlı sürmek, yavaş sürmekten çok daha kolay.
Tabii canım.
Dar alanda böyle manevralarda o gidonu tam kırarak yapacağın dönüşlerde. Ya ben bir eğitmen şey değilim tabii. Ben tamamen sürücü olarak söylüyorum ama şundan dolayı söylüyorum. İstanbul'da bu eğitim. Ama işte bir gün ya da iki gün oluyor. Sabahtan teorini, işte öğleden sonra sürüşünü yapıyorlar. Uçağa atlayıp hafta sonları oluyor. Gidip eğitim alıp geri dönebilirsin. Ve bence çok da şey katar, keyif alırsın.
Kesinlikle ben de tavsiye ederim
Geri döndüğünde de bu motoru başka sürersin.
ama şöyle, senin mesela kapalı alan eğitimi mesela ben bir ara çok araştırdım falan ama çok böyle şey gelmedi. Yani ihtiyaç duyduğum bir şeymiş gibi gelmedi. Çünkü abi biz zaten makine hep uzun yolda sürüyoruz. Genelde şehir içi olmayan yolları tercih ediyoruz.
Hı hı.
İşte daha virajlı, daha böyle keyif aldığımız yolları rotayı ona göre hazırlıyoruz ve sürekli aktığımız gittiğimiz yollarda sürüyoruz. Biz genelde o kalabalığın içine hiç girmediğimiz için, tercih etmediğimiz için böyle şeylere de çok ihtiyaç duymuyoruz.
Hı hı.
Duyduğumuz zaman da bizi riske sokmayacak kadar bilgimizle ne kadar motorun kabiliyeti var, benim ne kadar kabiliyetim varsa ona göre motorumu çevirip ona göre kullanmayı seçiyorum.
Ona göre kullanıyorsun. Ya güvenli sürüş noktasında dediğin gibi ama o kapalı alan seni o virajlı yollarda, keyif alacağın yerlerde teknik olarak da çok geliştirecek.
Tabii tabii kesin.
Çok daha iyi de dönebilmeye başlayacaksın. Bir de en güzel şeyi şu. Şimdi bu motorla eğitim aldığında ister istemez korkuyor. Yani lan düşürecek miyim? Şöyle mi olacak, böyle mi olacak?
Tabii kesin.
Orada onların motoruyla yaptığın için ve motorların da böyle koruma demiri falan çok rahat olduğu için korkmuyorsun. Daha kolay öğreniyorsun, daha iyi geliştiriyorsun.
Tabii tabii kesinlikle.
Tabii bunun videoyla çok alakası var mı? Yok. Konu konuyu açtı. Buraya geldik. Toparlayacak olursak var mı abi söylemek istediğin? Bu motoru almak isteyen adama ben şunu da söyleyeyim dediğin ne var?
Valla motorla ilgili çok bir şey söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi çok yeniyim.
Hı hı.
Ama Harley ile ilgili birkaç söz söylemek isterim.
Hı hı.
Ben girerken hiç böyle bir ortam, işte bu Harley'in birbirini sahiplenen bir grubun olduğunu falan Bu kadar samimi olduğunu düşünmüyordum.
Hı. Harley Owner Group falan.
Gerçekten güzel bir camiası var. Bu camiada iyisiyle kötüsüyle çok insan tanıyorsun. Çevreni çok genişletiyorsun. Her türlü ihtiyacını karşılayabiliyorsun ve güzel bir aile kurabiliyorsun. Etrafındaki insanları doğru seçersen, güzel insanları sürersen güzel şeylere vesile oluyor. İşte ben Ozan, işte Mehmet, Egemen, Dahan abi, bizim gruptan biraz bahsedeyim.
Hı.
Güzel bir aile olduk.
Sadece motor almıyorsun aslında, bir çevrene de dahil olmuş oluyorsun motorla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben bu motorların sahibi olmasaydım, belki bir Harley sahibi olmasaydım, belki hiçbirimiz bir araya gelemeyecektik. Belki bugün burada olmayacaktık işte.
Aynen.
Yani motosiklet sahibi olmanın tabii ki de böyle bir artısı var. Motosiklet sürücüleri bile istasyonlarda bile karşılaştıkları zaman birbiriyle sohbet, muhabbet, illaki bir alışveriş bilgisi oluyor ama bence Harley'in bir artısı var ve güzel bir ailesi var. Ben Harley makine alacak olanlara sadece onu öneririm. Gerçekten güzel bir aile var. Güzel bir ailenin içine girmiş olurlar. Makine herkesin kullanışına göre değişir. Ben daha çok yeniyim bu makinede. Çok tavsiye edemeyeceğim ama inşallah herkesin bir gün Harley'i olur diyeyim.
Herkesin gönlündeki motor.
Evet, gönlündeki motor olsun.
Gönlünde Harley olan varsa da gönlündeki Harley.
Yani gönlündeki Harley olsun, aynen.
Alıp sevmediğin Harley de olmuş çünkü yani.
Evet tabii yani, evet aynen öyle.
<laughs> Bir Bodrum akşamında böyle keyifli bir video çekebildik. Abi teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Buraya kadar geldin.
Sağ olasın. Senin sayende biz de güzel sohbet ettik.
Sohbet ettik. Anı kaldı bize.
Evet.
İzlersin. İzlettirirsin de diyeceğim.
Tabii ki de, tabii ki de.
Yani ben böyle kendim amatör yapıyorum. Konuştuğumuz gibi yani. Buradan bir gelirim bir şeyim yok. Beni en çok motive eden şey abone olunması, yorum yapılması, beğenilmesi. Abone olup beğenirseniz de mutlu olurum arkadaşlar. Bak bak geliyor, bak bak.
Abone olun, beğenin abi. Daha çok motor süreceğiz, daha çok yola çıkacağız. Çıtır çıtır ezeceğiz makineleri. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere diyorum.
Sen Taha'yı reklam yüzü yapman lazım. Arada böyle reklamlar gibi Taha'yı çıkıp girmesi lazım.
Benim şey yapacağım bir yerden sonra kanalı Taha'ya vereceğim. Taha akacak. Kendim mesela ben makine, ben tekniğine girsem aslında çok böyle detaylı girerim çıkarım ama yani adam onu merak etmiyor ki.
Ben merak
Adam bunun ne yapabiliyor, nasıl oturuyor, boyu kaçken nasıl duruyor. Senin yani kullanıcının yorumunu merak ediyor.
Tabii.
İlgilenen adam aslında senin vereceğin bilgi. Yani benim burada vereceğimdense senin vereceğin bilgi daha değerli. Ben burada aracılık yapıyorum.
Doğru.
Ben mesela kendi motorumu anlattım. Altına yani bir sene geçti hala da şey yazıyorlar. Ya internette aradık. Ya bu motora dair bulduğumuz en güzel bilgileri bu videoda aldık diyorlar. Çünkü kendi motorum.
Kendi motoru 58.
Yani başkası da benim motorum benim gibi anlatamaz. Ben de almadan bu arada internette baktım. 3-4 tane inceleme çekmişler. Abi hiçbiri benim aradığım sorunun cevabını vermiyor.
Abi ya fiyat odaklı ya sürat odaklı bilmem.
Ha, abi adam reklam almış.
Tabii tabii, aynen.
Ha, adam ya reklam almış ya da işte inceleme olsun diye çekmiş.
Ya ben mesela şeyle tartıştım biliyor musun?
Tabii tabii.
Neydi onun adı?
Ha gel şuraya bunu da koyayım <laughs> videonun için abi. Oradan niye konuşuyorsun?
Gel gel şuraya gel.
Yüzün çıkmıyor.
Buradan konuşalım da çıksın hepsi.
Abi ben şeyle konuştum bir kere. Yani daha doğrusu tartışma yaşadım ben.
Kameraya bak bu arada.
Motopixel abi. Ben Motopixel'le direkt tartışmaya girdim.
Tamam.
Birebir tartışmaya girdim abi.
Ne tartışmasına gir?
Plakalarla alakalı düzenlemeler yapılacaktı. İşte küçük plaka kesinlikle yasaklandı vesaire 2 sene önce gibi bir zaman dilimiydi. Abi bunun diyor uluslararası bir standartı var plakanın.
Tamam. Var.
Bizim plakalarımızın uluslararası standartlarla çok fazla alakası yok.
Alakası yok. Harley'lerde yana koyuyor, arkaya koyuyor. Bir yere koyuyorlar yani.
Birisi demiş ki işte arkadaş işte bu hani Plakalar küçük olsa ne olur? Abi bir ahkam kesmeler falan filan. Ben dedim ki yıllardır izlediğim biriydi. Allah Allah dedim, bu işte bir iş var. Bir yazdım, yorum yazdım. Dedim ki işte yani şey, bu dedim plaka standartları kıtalara göre, ülkelere göre değişiyor. Dedim Amerika'daki plakayla bizimkilerin hiçbir ortak noktası yok. Benim motorum Amerikan olduğu için hani biraz ona odaklı bir şey yaptım, soru sordum. Vay arkadaş sen şöyle misin böyle misin, bana bir sürü bir şeyler yazmıştı. Bu da böyle bir anım yani. Onu mesajları bende ekran görüntüsü duruyordur muhtemelen.
Ya
Onu sana ayrıyetten yollarım. Çok hani bu işi yapıyorsun bro, bir yerden sonra bir tarafın kalkmasın.
abi kalkmasın bak, ben çok net, ben baştan beri bir çizgide gidiyorum.
Yok.
Benim buradan hiç şeyim yok. Ne bir para kazanma gayem var, ne ulan bana şunlar reklam versin, ne böyle. Ya zaten öyle bir gayem yok. Ben mesleğimde iyiyim. Ben iyi bir makine mühendisiyim. Ben paramı mesleğimden kazanıyorum. Bu işi hobi olarak yapıyorum.
Hobi olur.
Amacım da gerçekten kullanıcı reklamsız alsın. Ha plakayla ilgili o vardır, bu vardır. Ben sadece kimle dalaşa giriyorum? Yani eşim de arada diyor ya milletle yorumlarda niye dalaşıyorsun diye. Abi saygısızca yorum yapanlara ben sayıyorum, seviyorum.
Kesinlikle canım.
Ama ben adama yok plaka öyleymiş böyle. Ben bildiğimi söylüyorum. Ben böyle biliyorum derim. Yani sen de benim kanalı görmemişsin.
Aynen öyle.
Yorumlara bakarsın. Varsa da bana sövün yani. Ben
Sonuçta kesin hüküm diye bir şey yok. Yani sen her şeyi %100 bilemezsin ve senin söylediğin şey de her zaman için doğru olacak diye bir şey de yok. Bunu bilerek bir şeyler yapmak lazım.
ya
Yani ben böyle dedim, vay arkadaş sen niye bunu söylüyorsun, sen sanki her şeyi biliyormuş, sonradan motorcu falan filan gibi şeyler. <chuckles>
abi motorculuk yani bunu 6 ayda da sürsen bunu seviyorsan motorcusun işte. Ben şey var ya, Gibi'nin bir sahnesi var.
Motorcusun.
Motorcu olmak için illa motorun olması lazım diye. O Harley sahnesi var ya. Ben çok güldüm. Yani gerçekten bu sevdiğim şey. Bisiklete binen adam da bunu sever. Yani iki teker diyorlar ya.
Tabii canım.
İki teker yani ne sürdüğünle hiç alakası yok.
O iki teker abi, iki teker.
Dio da sürsem bu. İşte Harley'de sürsem bu. İşte Süper Sport'un da sürsem bu. Sonuçta her motorcu bak ben bayağı gezdim ettim. Özellikle yurt dışında. Ne sürdüğünden bağımsız adam sana selam veriyor. Hep böyle iki teker yapıyor.
Bu çok güzel bir şey.
Ya bu motorculara selam. Arabada ben öyle bir şey bilmiyorum. Arabada anca bizde şey var. En gelişmiş. Bu arada buna yurt dışına denk geldim. Radar görünce selektör sadece bizde yokmuş abi. Yurt dışında da var. Radar karşıdan, ha motorla gidiyoruz, karşıdan selektör geldi. Aa dedim tamam. İleride baktım böyle radar var.
Bir şey var.
<laughs> İtalya'da.
Bir şey.
İtalyanlar da benim.
Ama bu selam olayında da bu arada GSC abilerimiz Harley'lileri gördüğünde artık selam versin.
Abi şöyle.
BMW'cisin ama sana <chuckles>
Yok ben BMW'ciyim, sövebilirsin, hiç sıkıntı yok.
Yok.
O neyle alakası var biliyor musun? O motorun GS olmasıyla o suyla bu suyla değil.
Yok. De hep denk geliyor ya.
Bir adamın ya kibiri, tamam mı? Yani ya siktir lan ben sana mı selam vereceğim demesi. Ya da gerçekten şu da var. GS'cilerin bu noktada adı çıkmış. Şey diye dalga geçiliyor zaten işte gözleme mesela.
Evet.
Abi bizim bir arkadaşımız var. Tracer grubundan. Ben grupta konuştuğumuzdan biliyorum. Şey aldı. Çok da böyle matrak bir abimiz, böyle araziye giriyor çıkıyor şey yapıyor. Yani yakından tanımıyorum. Ersin abi gruptan biliyorum. Abi adam GS aldı, şey yazdı gruba. Ya ben GS aldım, millete selam veriyorum. Bana selam vermiyorlar diyor.
<laughs> Benden intikam alıyorlar diyor.
Artık öyle oldu ya.
Ha, öyle bir durum da var. Yani adam şey diyor. Ben diyor mesela başka motorlara selam veriyorum yolda. Cinsçiyim diyor, bana selam vermiyor. Selam mı almıyorlar, havada bırakıyorlar diyor. Yapacak bir şey yok. O arada bir uçurum var.
Biz herkese selam veriyoruz abi. Selam önemli.
<laughs>
Evet, kesin.
Bana müsaade.
Abi görüşürüz. Ha, bu da böyle bir anımız diyoruz. Ben bunları nasıl edeceğim bilmiyorum. Çok dağıldık. Oradan buradan her yere koyduk.
Evet, biraz zor olacak.